Dev-Genç'li her türlü zorluğa devrimci yaratıcılıkla aşandır. Dev-Genç'li sol içi şiddete karşıdır. Dev-Genç'li olmazcı değil, yaratıcıdır. Dev-Genç'li tek bir kişi kalsa bile ben varsam umut vardır diyendir. Dev-Genç düzenin gençliği tek tipleştirme politikalarına karşı yılmadan mücadele edendir. Dev-Genç onuru, namusu savunandır. Dev-Genç'li vatanseverdir. Dev-Genç'li birken iki olandır. YÖK, gençliği soruşturmalarla, atılmalarla sindirmeye çalışıyor. Başaramayacaklar. Gençliği biz kazanacağız. Düzen gençliği umutsuzlaştırıyor, geleceğine güvensizleştiriyor. Gelecek kaygısı yaşayan gençliği savaşa örgütleyeceğiz. Bu ülkede eğitim kapitalistlerin kar kapısıdır. Paralı eğitime son vereceğiz. Düzen eğitimi halk çocuklarının intiharına, anaların gözyaşlarına sebep oluyor. Gözyaşlarımızın hesabını soracak, paralı eğitime son vereceğiz. Dev-Genç'li devrim için savaşmayana sosyalist denilmeyeceğini bilendir. Dev-Genç'li sıra neferidir. Dev-Genç'li düzene dair hiçbir şeyle uzlaşmayandır. Düzene karşı öfkeli milyonlarca gençlik kitlesi var. Bizi bekleyen bu öfkeyi örgütlülüğe dönüştüreceğiz. Sorunlar yumağında dönen duran, umutsuzluğu ve çaresizlik içinde olan milyonlarca genç çare bekliyor. Umut bekliyor. Dev-Genç, devrimci hareketimizin gençliğe uzanan koludur. Dev-Genç'li sadece bugününü düşünen değil, devrimi örgütleyendir. Dev-Genç'li herkesin eğitileceğine, değişeceğine, savaşacağına inanandır. Dev-Genç'li emperyalizmin sömürüsü karşısında vatanını kahramanca savunandır. YÖK, emperyalizmin eğitimindeki eli koldur. Dev-Genç'li hesap sorma bilinci taşıyandır. Dev-Genç'li emperyalizme, oligarşiye ve faşizme karşı mücadelede militanlıktır. Dev-Genç'li halk ve vatan sevgisinde fedakarlıktır. Dev-Genç'li kitle çalışmasında, örgütlemede, emekte sabırdır. Dev-Genç'li emperyalizmin işbirlikçilerinin teslimiyet çağrılarına biz buraya dönmeye değil ölmeye geldik kararlılığıdır. Dev-Genç'li halktan hayatı öğrenen, ona bu hayatı nasıl değiştireceğini gösterendir. Dev-Genç'li halktan nasıl sömürüldüğünü, zulmedildiğini öğrenip ona bunlar karşısında neden ve nasıl isyan edeceğini, ne kazanacağını öğretecek olandır. Dev-Genç'li halkların kardeşliğini savunandır.